Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahibi ecmain. Fütûhu'l-Gayb'tan kırk dördüncü sohbet. Arifbillahın duasına icabet olunmamasının sebebi. Arif'in her duasının müstecap olmamasının ve hakkındaki her vaadin yerine getirilmemesinin sebebi var elbet. Eğer her duası makbul, hakkındaki her vaat de yerine getirilmiş olsaydı, Arif'in reca hali havf haline galip gelirdi ve o helak olurdu. Havf ve reca her bir hal ve makam için bir kuşun kanatları gibidir. İman ancak bu iki kanat ile kemale erer. Her halin havf ve reca hali vaziyetin durumuna göre farklı olabilir. Arif'in sıfatı ise mukarrebliktir. Onun hali ve makamı Allah Azze ve Celle Hazretlerinden başkasından istememek, gayre meyletmemek ve Allah'tan başkası ile itminan bulmamaktır. O öyle biridir ki ünsiyet kurmaz Allah'tan başkasıyla. Arif'in duasına icabet edilmesini ve kendine vaat edilenlerin ifasını talep etmesi ne haline ne de meşguliyetine yakışır. Bu noktada iki durum mevzu bahistir. Birincisi, Arif'in üzerine Allah'ın mekri ile reca ve izzet hali galebe çalmış olur. Edebe mugayir hareket etmeye başlar ve helake sürüklenir. İkincisi ise şudur. Arif başkalarını Rabbine ortak kılmış olur. Çünkü alemde zahiri planda peygamberlerden aleyhisselam gayrı günahsız kimse yoktur. Ola ki Allah'ın emrine imtisalen değil de adeten ve tabiatı icabı olarak dua eder denerek Arif'in her duasına icabet edilmez. Çünkü adet ve tabiatı icabı edilen duada şirk mevzu bahistir ve şirk dahi bütün hal, kademe ve makamlarda büyük günahtır. Eğer dua Allah'ın emrine uymak için edilmiş olursa aynen namaz, oruç ve benzeri farz ve nafileler gibi kurbiyetin ziyadeleşmesine vesiledir. Çünkü böyle dua etmekte Allah'ın emrine imtisal vardır.